Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNF oynayacağız. Arkadaşlar. Hadi bakayım, ben daha yeni oynuyorum. Neyse oynamadım FNF, evet. Şaka yapıyorum. Oynadım. Ben bu oyunu oynuyorum. Tık tık tık. Bir de bu Çince gibi bir şey ya. Neyse boşver. Manyamız çıktı. Hadi ya, bu değil, bu kapı ben Don Sova alacağım. Ben Don Sovan oynayabiliyorum anca. Arkadaşlar. Don Sova olmazsa ben gideyim. Ben İstanbul'dan katayım. Bu ne? Hank Berton oynayacağız bugün. Hank Berton. Hank vs Tilki işte ya. Bir de üşenmişler animasyon yapmaya da ya. Arkadaşlar. Hiç oynamadım. Şaşırttı oynadım eskiden. Oynadım sonra çekim dedim. Bitirdim mi bitiremedim. <laughs> Zor çünkü. Sizler şaka yaptığımı bitirdim. Kaçınca ne oluyor buna be? Allah bilir. Bak o kırmızı nokta geldi. Basınca çok güzel şeyler oluyor. Basmanıza tavsiye ederim. Hemen basmayın. Evet arkadaşlar, bastığınızda ne oluyor? Çok güzel şeyler oluyor. Bakın bastım. En baştan başlıyor da ne olsun. Saat 7. Geçiyor 7. Yok 5 yani neredeyse 5 saat. Meh oldu. Bu anne. Bu anne. Güzel mi demek? Ya gelmesin şu mermiler ya. Normal tek modu oynayacağım ya. Bu ne oyun, bu ne ya? Bundan sonra hep normal tilki gibi. Hiç fark olmaz. Mesela tilki bu. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ben kötü bir şey yaptım. Ben kötü bir şey yaptım. Hem de çok kötü bir şey yaptım. <laughs> Birazcık yavaş geliyor en azından. Yok gelmiyormuş, gelmiyormuş. Bu. Ruhim ne ya?
Android indirmek için biraz uğraşıyorum. Neden? Çünkü bütün YouTube kanallarına bakıyorum. Açıklama kısmına bakıyorum. Ne diyorum? Hepsinin indirme hepsi iptal içiymiş yani zararlıymış. Yazmıyorlar bir de. Yazmayınca benim de kafam karışıyor tabi. Arkadaşlar şöyle de yeniyorum. Ne oldu ya? Gelmesin şu mermiler. Ah bok yedim ben. Şimdi bunu biraz zor yapayım. Onu nasıl yapayım? Kaçır bakayım. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Nani nani. Nani nani nani. Ay, bunu bitirelim. Şeyimi indireceğim. Arkadaşlar şimdi. Abo! Abo! İniyorum. Abo! Endim arkadaşlar. Abo! Porno yapayım mı arkadaşlar? Bekle. Bekle porno işimi yapacağım. Şu an başlasın. Şu an en iyi işimi yapıyorum. Hile yapıyorum. Abo, kırmızı geliyor değil mi? Unutmuşum ben. Hank modunu da oynarız normal Hank. Sonra normal Tricky modu. Tabii şu altı metal kaç bakayım. Siz gördünüz. Ah göstereyim. Bu arada ben bunu indirmem çok uzun sürdü arkadaşlar. Bayağı uzun ama bayağı. Ben arkadaşlar pro modumu açacağım şimdi bekleyin. Arkadaşlar pro modumu açamadım. Dur. Dur pro modumu açacağım şimdi bekleyin. Şu an pro modumu açayım. Şöyle şöyle. Döndüğüm yere açayım. Bakın. Normal oynayışımı yapayım. Pro modumu açarsam hiç kaçırmam. Siz de. Later. Tabi tabi. Tabi alacağım. Gözüm kapalı oynuyorum şu an. Nasıl göstereyim size durmuyor. Bu durmuyordur. Heh. Bu ne lan? Arap bu. Ben atmam diyorsun. <laughs> İndirdim yanlışlıkla.
Ne ya, Evet arkadaşlar, benim bir tane daha mod indireyim, zormuş. Hadi hemen mod indirip geleyim. Evet arkadaşlar, indi uygulama. <laughs> Bayağı bir bekletti. Bir saat bekledim. Siz dur. Attı. Ha, tamam. Doğru oynuyoruz. Ama FNF'si. Bir an önüme jumpscare çıkıyormuş. Bunu oynama yazıyormuş. Ne komik oldu. Yok. Ne gerilme oldu. Hiç kasmıyormuş ha aslında. Bana öyle geliyormuş. Tam burada bak, tabletin tam burasında bir kırıklık var arkadaşlar. Bakın. Tam burasında bir kırıklık var da neden çıkmıyor? Dur bir daha geleyim. Açılmazsa bok yedik. Duman devirdi abi. Ya açır ya. Atıyor. Gibi gibi açılmıyor. Dolandırıldık arkadaşlar. Bir şey yemem yani, dolandırıldık. Hadi görüşürüz. Ay, şuradan da söyleyeyim. Durun arkadaşlar, bir ben geleyim hemen. Evet arkadaşlar, mod bulamadım. Neyse görüşürüz. Bu videoda bu kadar. Mod bir sürü oldum. Hiç mutlu olmadım doğrusu. Görüşürüz arkadaşlar. Zaten şarjım bitiyor. Geç olmuş. Saate bakın ya. Ben videoyu gene zaten saat 8 10 8. Hadi bay bay. Kanalıma like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da sakın ihmal etmeyin.